Selamünaleyküm arkadaşlar. Derse hoş geldiniz.
Aleykümselam hocam. Nasılsınız?
Allah razı olsun Rabia, sen nasılsın? Ne var ne yok?
Ben de iyiyim hocam.
Allah iyilik versin.
Ee, Allah size de iyilik versin hocam.
Eyvallah. Şimdi biraz millet katılım artsın. Yavaş yavaş başlayalım. Bugün biliyorsunuz Arefe günü bugün. Arefe günü geçiyor. Yarın kısıtlamanın ilk günü. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş başlayalım. Bir taraftan gelen oldukça da ekleyelim. Ben bir dersim daha var bundan sonra. Vakit biraz kısıtlı. Şimdi bu hafta dokuzuncu hafta yargılama hukukuna başlıyor. Ceza hukuku bitti geçen hafta. Ee, yargılama hukuku. Bunun diğer ismi usul hukuku. Mahkemelerde yargılama yapılırken hakimlerin uyması gereken kurallar bütünü. Yargılamanın şekli nasıl olacak? Yargılamanın ilkeleri nasıl olacak? Yargılama yetkisi kimde, hangi sınırlar? Yani bütün bu konularla ilgilenen fıkhın dalına biz yargılama hukuku diyoruz. Diğer bir ismi usul hukuku. Dersin izlencesi, yani içeriğine baktığımız zaman yargılama hukuku ve mahkeme. Yargılama hukukunu biz dört hafta işleyeceğiz. Kısa kısa, yani ünite biraz kısadır. Fazla yoğunlaştırmak, sizi zorlamak istemiyorum. Yani çok fazla yoğunluklu olmayacak bu dört ders. Ondan sonra vergi hukuku ve devletler hukukuyla sonlandıracağız. Ee, dokuz daha altı haftamız daha var tabii. Onları o dediğimiz üniteleri o haftalarda işlemeye çalışacağız. Giriş. Diyoruz ki birlikte yaşamak bazen çıkar çatışmalarına, haksız tutumlara, kargaşaya, haksız davranmalara neden. Yani insan tek, insan tek başına bile geçinemiyor. Bazen kendi kendimize bile kavga ediyoruz. Ee, artık diğer insanlarla hayli hayli bazen çıkar çatışmasına. Yani insanoğlu ki kendi içinde bile kendisiyle çatışan bir varlık. Kendi duygularıyla, düşünceleriyle. Haliyle diğer insanlarla çatışması kaçınılmaz. Yani E, toplu toplu olarak bir arada yaşamamız bazen çatışmalara neden oluyor. Bu durumda ne yapacağız? Haksızlığa uğrayan insanların önünde iki yol var. Bir, ya hakkını aramak, haksızlığı önlemek için yetkili bir kuruma başvuracak eğer böyle bir kurum varsa. İşte biz buna yargı diyoruz, devlet diyoruz. Ya da kendisi hak arama yoluna gidiyor. İhkak-ı hak diyoruz. Yani devlet devlete başvurmadan kendi yöntemle, mesela mafya, mafyavari yöntemlerle e, kendi işini kendi yoluna koymaya çalışacak. O haksızlığı kendisi önlemeye çalışacak. Hiç devlete başvurmadan. Biz buna da ihkak-ı hak yasağı diyoruz. Yani kişiler kendi haklarını kendilerini e, çözme, kendilerini alma yoluna gitmez. Giderse bu defa ne olur? Toplumda kargaşa meydana gelir. gelir. Haksızlığa uğrayan her biri kendi hakkını kendi gücü almaya kalkışırsa e, toplumda kargaşa ve terör meydana gelir. Topluma buna meydan vermemek için devlet eliyle bazı müesseseler oluşturmuştu. Devletin temel görevi de bu haksızlıkları önlemek. Devletin bir görevi işte yargı. Hatırlayın, devletin üç görevi vardı. Anayasa hukukunda değil mi? Yargı, yürütme, yasama. Bunlar devletin temel fonksiyonları. Bunlardan biri de yargı. Devlet toplumda insanlar arasında kargaşa meydan vermemek için, haklının hakkını almak için, haksızdan hakkını e, hesap sormak için devlet ne yapıyor? Yargı diye bir kurum kuruyor. E, devletin görevlerinden biri de budur. Yargı, yargı fonksiyonu. Tabi bu arada şunu unutmayacağız. E, devletin görevi kötüler, kötülerin peşine düşmek. Yani bizim niye geçmiyor? Sayfayı geçemiyorum. Heh. Arkadaşlar sayfayı değiştiremiyorum. O yüzden gecikiyor. Niye değişmiyorsa anlamıyorum. Ve subhanallah. Evet. Sayfa şimdi diğer sayfaya geçmiyor. Garip. Tamam. Doğru. Sayfa değişmiş. Benim haberim yok. Şimdi dedik devlet e, kötülerle devlet uğraşacak. Yani bizi kalkıp da kötülerin peşine verip de onları yakalayıp da efendim işte köşe başına sıkıştırıp da yok efendim hesap sormayı, bizim böyle bir yetkimiz yok. Böyle yaptığımız zaman toplumda kargaşa meydana gelir. E, bizim görevimiz kötülükle mücadele etmek. Yani kötülüğü anlatmak, kötülükle yönelik farkındalık oluşturmak. Yani bireyler bu, bu, tamamen bu işi boş vermiyorum. Aman bana ne, bana ne, nasıl olsa kötülükle benim işim yok. Böyle bunu anlatmaya çalışmıyoruz. Yani herkesin temel olarak e, kötülüğü önleme görevi vardır. Değil mi? Emri bil maruf, nehy anil münker Kur'an-ı Kerim ifadesiyle. Hepimizin temel olarak böyle bir görevi vardır. Biz kötülerin peşine vermiyoruz. Kötülerin hesabı devlet ödüyor. Bunların hesabını devlet görüyor. Ama diğer taraftan biz de bireyler olarak tek tek kötülükle mücadele ediyoruz. Zaten bunu bıraktığımız zaman devlet istediği kadar kötü, kötülerin peşine versin. Onları yargılasın, hapishaneye atsın. Bunun önü, bunun sonu gelmez. Yani burada millet kötülüğe karşı e, hassasiyeti oluşturması lazım. Yoksa e, o toplum fesada uğrar. Yargılama hukuku nedir? Özel ve tüzel kişilerin arasında çıkan uyuşmazlıkların, çekişmelerin e, ve ihtilafların mahkemeler çözümlenmesine takip eden yöntemleri ve kuralları belirleyen hukuklarına biz yargılama hukuku diyoruz. <clears throat> Bunun konusu davaların açılması, görülmesiyle ilgili kuralların belirlenmesi. Yargılama hukukunun konusu bu. Yargılama, hukuk devletini ve toplumda adalet tesis etme kaygısının doğal bir sonucudur. Birey devlet ve birey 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 arasındaki sorunlar ancak yargı erkinin marifetiyle çözülür. Yani bunlar doğal olması gereken budur. Toplumda kargaşanın önlenmesi için birey birey, bazen birey devlet, bazen sadece birey birey değil, birey devlet arasında sorunlar çıkabiliyor. Yani kişi devleti devlete, aslında yargı devletin dışında olan bir kurumdur. Çünkü zira bazı durumlarda bireyler devleti de mahkemeye verebiliyor. E, anlıyoruz ki yargı devletin üstünde olan bir kurum. Bu nedir? Toplumsal varlığın bir doğal sonucudur. Yargılama <clears throat> usulünün diğer isimleri usulü mahkeme, mahkeme usulü, usulü murafaa, mahkemeleşmenin usulleri, usul hukuku, hukuk usulü değil bakın. O ayrı, usul hukuku ayrı. Osmanlı'da ise muhaseme H harfiyle geçiyor. Kavramı da yine e, yargılama hukuku anlamında geçmiştir. Bu kavramları bilelim. Fıkıh kitaplarında yargılama hukukla ilgili konular dağınık bir şekilde her zaman söylüyoruz bütün dersimizde. Fıkıh kitaplarımız konular dağınık bir şekilde ele alınır. Yargılama hukuku, anayasa hukuku, erşiye hukuku, boşa hukuku şeklinde bizde bir ayrım yok. Yargılama hukukla ilgili konular daha çok dava, e, kada, kada yakdi buradan geliyor. Akdiye, edebul kadi, kadının edebi, yani kadın nasıl, mahkemede nasıl hareket edecek? Edebul kada, beyinat, şehadat, şahitlikler, ikrar, ikrar etme, sulh gibi başlıklar altında bu konular işlenmektedir. Yani usul, yargılamanın usul ve esası nasıl olacak? Eğer bunu merak ediyorsa fıkıh, e, özellikle furu kitaplarında bu konulara bakmamız lazım. Bu konularda bilgi aramamız lazım. Bu konuyla ilgili Türkiye'de Fahrettin Atay, Profesör Doktor Erzurumlu, e, Karabük'ün önceki İlahiyat Fakültesi'nin dekanıydı. Onun İslam Yargılama Hukuku derli toplu bir kitap. Yani Türkiye'de yapılmış Türkçe en önemli çalışma odur. Eğer çok merak ediyorsanız, yani bu konuda ilginiz varsa o kitabı e, okuyabilirsiniz. Güzel bir kitap. Diyanet Yayınlarından çıktı. Önceki baskı, ikinci baskı yaptı. Güzel bir baskısı var. O kitabı tavsiye ederiz. Bunlar arasında Edeb-ül Kadi tamlaması dar anlamda hakimin uyması gereken kuralları, hakimden beklenen güzel davranışlar ifade etmekle birlikte İslam hukuku literatürüne giderek kadı, yargılama usulü, adliye teşkilatı gibi konular ele alındığı özel bir ilim. Aslında açık sorarsanız yani yargılama hukuku derli toplumun hangi başlık altında? Edeb-ül Kadi. Bizim hem e, ihtiyarda, hem Minhaç'ta, hem e, Kuduri'nin kitabında, yani oralara ilk dönem kitaplarına baktığımızda yargılama hukukunu derli toplu ele alındığı e, tek başlık Edebul Kadi. Kadının edebi, kadının adabı, kadın mahkemede nasıl davranacak? Orada bu konuyla ilgili detaylı bilgiye ulaşabiliriz. Evet. Tabi bir taraftan arkadaşlarımızı ilk dönemlerde nasıldı? Şimdi arkadaşlar ilk dönemlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemine baktığımız zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yargılama, yasama, yürütme erkinin hepsi kendisine toplan. Yani bir peygamberdi. Aynı zamanda devletin şeyini temsil ediyordu. Yani Peygamber aleyhisselam e, zaten nas, yasama bir şekilde şari tarafı Allah tarafından gerek kendisi tarafından yapılıyordu. Yürütme, yani o işlemler nasıl yapılıyordu? Peygamber aleyhisselam talimatlar vermek suretiyle yapıyordu. Bazen mescitlerde de yargılama yapla, yapıla, yani yapılabiliyordu. O dönemde bununla ilgili rivayetler var. Ee, ilk dönemde baktığımız zaman halifelerin de yetkisine baktığımız zaman halifeler döneminde belki artık yavaş yavaş e, halifeler tarafında e, çeşitli memleketlere kadılar, devlet başkanları tayin edilmiştir. Yani yavaş yavaş sanki bir e, güçler ayrılığına doğru gidildiğini görüyoruz halifeler döneminde. Ama tam bugünkü anlamda bir güçler ayrılığı var mıydı o dönemde? Yok. Yani bunu kesin olarak diyemiyoruz.
Hazreti Peygamber ilk dönem halife ve kadınlar hukuki ihtilaflar sonucu bağlamada ortaya koydukları zengin uygulama örnekleri Hazreti Ömer'in Ebu Musa el-Eş'ari yazdığı ve İmam Muhammed'in Kitab-ı Siyasi adını verdiği konuyla ilgili mektup, yargılama hukuku alandaki mevcut hukuk nazariyesinin önemli kaynaklarını teşkil eder. Yani sadece tabi burada bunu Diya'dan aldık. O dönemde aslında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mektuplarını, diplomatik mektuplarını ya da emirler gönderirken, hakimler, devlet başkanları gönderirken onları zaten yargılama yetkisiyle de donatıyor. Onlara verdiği mektuplar aslında o dönemle ilgili bize çok önemli bilgiler veriyor. Keza Hazreti Ömer'in o valilere gönderdiği mektuplara baktığımız zaman oradaki valilerin aynı zamanda yargılanma yetkisine sahip olduğunu da görüyoruz. Daha sonra e, Abbasiler döneminde Emevilerin sonlarına doğru yavaş yavaş artık kadılıklar, kadılar tayin edilmeye başlıyor. Devlet başkanından ayrı olarak. O zaman anlıyoruz ki yavaş yavaş bu dönemde yargıla, yargı ayrımına doğru gittiği görülmektedir. Ama bugünkü anlamda yok. Mesela bugün Amerika anlamda, Avrupa, Amerika'da baktığımız zaman yargıyla yürütme birbirine çok bağımsız. Yani kimse kimseyi tanımıyor. Hatta kimse kimseyi takmıyor bile. Yani İslam dünyasında böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Yani Osmanlı'da baktığım zaman padişah her şeydi. Yani padişah yargıyı da etkiliyordu, yürütmeyi de etkiliyordu. Yani bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bu tartışılabilir ama e, yani bu yoktu. Bugün mesela Suudi Arabistan'a baktığımız zaman da bu yoktur. Bu aslında bir laşkalaşmaya neden oluyor. Olması gereken yargı, yürütme ve yasamanın birbirinden bağımsız olması, gerçekten bağımsız olması. E, ama tabii bir zaman sonra da bunun da tabii olumsuz tarafları var. Yargının erkini bağımsız olması, yargı diktatöryasının beraber getirebiliyor ya da yargının bir darbe yapmasını, yani başkaları tarafından kontrol edilen bir yargı darbesi meydana gelebiliyor. Bunun da böyle riskler var. Yani tabii tam bununla ilgili dünyada yüzde yüz bunu sağlayamıyoruz. Yani keşke böyle bunun çözümü olsa. Literatüre baktığımız zaman Hanefi ekolünde Hassaf'ın Edeb-ül Kadi ilk eseridir. Trablusi, Mu'inül Hükkam, e, Lisanuddin, İbn-i Şehne'nin yine Lisanül Hükkam, İbn-i Ferhun'un Tabsiratül Hükkam. Bu İbn-i Ferhun önemlidir. Medine'de kadılık yapmıştır. Mesela Malikilik Medine'de son buluyor. Ama İbn-i Ferhun tekrar Medine'ye kadı olarak atandıktan sonra Malikilik tekrar orada canlanıyor. Niye? Çünkü önemli bir kadılık yapmıştır. Yani gerçekten güzel kadı, Ebu Kadı Şureyh gibi, e, Ebu Suud gibi. Bunlar önemli fetvalar vermişler, önemli görevler icra etmişlerdir ve yani şöhretleri günümüze kadar gelmiştir.
Ahmet bin Ebu Ahmet'in Edebül Kadisi, Maverdi'nin Edebül Kadisi, İbn-i Münasif el-Ezdi'nin Tenbihül Hükkam ala Meazil Ahkam, İbn-i Selme el-Kinani'nin El-İktim Nazam el-Hükkam. Bunlar hepsi tercüme edilmeyi bekliyor arkadaşlar. Keşke tercüme edilse, bu eserler önemli. Özellikle İbn-i Ferhun'un Tabsiratül Hükkamı çok önemli. Yargılama nasıl yapılır? Usulü, edebi. Hatta öyle ince ayrıntılar var ki mesela diyor hakim otururken bile sandalyesinde tam düz oturmalı. Bakın bugün tam sandalyesi tam düz olmalı. Sandalyesi biraz yüksek olmalı. Bakın bugünkü mahkeme düzeni onlar tamamen İslam hukuku kitaplarında eline alınanları uygulamışlar. Hakimin diyor sandalyesi biraz yüksek olmalı. Tam ortada olmalı. Ne sanığa ne diğerine, ne savcıya ne avukata yakın, ikisi aynı mesafede olmalı. Bak bunu varıncaya kadar hakim diyor otururken ciddi olmalı. Tebessüm etmemeli. Birine sürekli söz vermemeli. Birine sürekli birine dönük oturmamalı mesela. O en ince ayrıntısına kadar bu kitaplarda bunlar yazıyor. Bugün de bakıyorsun mahkemelerde bunlar uygulanıyor. Mahkeme ne demek? İsmi mekan, mef'alun kalıbı, bir de mef'ilun kalıbı Arapçada ismi mekan, ismi zaman. Mesela meclisun, mef'ilun kalıbından geliyor. Mahkemun, mahkemetun. Bu da ismi me- mekandır. Yani yargılamanın yapıldığı yer ya da yargılamanın yapıldığı zaman anlamında. Terim dava konusu olan uyuşmazlıkların duruşma yolla çözüldüğü adli kazayı yerleri devlet kurumuna biz mahkeme diyoruz. on ikinci yüzyıldan literatüre girer. Bu tarihten önce Babul Kadi, Evvabul Kudat, Meclisul Kadi, Kada, Babul Meclis Kadi, Kada, Meclisul Hüküm Mahkemeleri, Divanul Kadi, Divanul Hüküm Mahkemesi defterlerini, Katibul Kadi mahkeme katibini, Velayetul Kadi, Kada yargı gücünü, mahkemenin görev ve yetkisini, Nasbul Kadi mahkemelerin kuruluşunu, Mansibul Kadi yargı makamını ifade etmek üzere ortaya çıkmış tabirlerdir. Mahkeme kelimesinin terim anlamıyla Kasani ve Kadihan gibi on ikinci yüzyıl fıkıh alimleri eserlerinde görülmeye başladığı görülmektedir. Temel kavramlarımız şunlardır. Davayı açana bir müddei, mesela müddei davasını ispat etmekle mükelleftir. Çok duymuşsunuz. Yani iddiada bulunan kişi iddiasını ispat etmek mükelleftir. Madem iddiası o zaman ispatlayacak bunu. Karşı tarafa davalıya müddia aleyh, dava konusu müddia bih, müddia da diyor, müddeda diyor, müddeda yazmışım, müddia olması lazım. Kazanan mahkumun leh, makdi aleyh, leh pardon, lehine hükmedilen. Kaybeden mahkum aleyh, makdi leh. Bunlar da önemli. Evet, ey oruçlu gençler, bu kavramlar da önemli. Eserler önemli, bunlar önemli. Söylüyorum.
Hakimin kararı mahkemeden yükselen, yüklenen şey mahkum bir mahtibi ispat vasıtalarına, onlara da şöyle tarih, tarih turuk, esbabul hüküm. Bunlar ileride gelecek ispat vasıtaları nelerdir? Bunlar da tarih, esbabul hüküm, turuk kelimeleriyle ifade edilmektedir. Mahkemenin temel özellikleri nelerdir? Başlangıçtan itibaren mahkeme tek hakimdir. Tak demişiz. Yanımıza tak etmiş belki. Tek hakimli. Yani günümüzde mesela çift hakimli ya da hakimler birliği var. Kurul var. Bugün çoğu ülkede artık kurul, tek hakimli değil. Sebep farklı kararlarından dolayı mahkemelerin uzaması, yargıya güvenin azalması ihtimali. Yani İslam'da niye tek derece, tek hakimli mahkemeler? Mahkemelerin uzamasını önlemek. Birisini affederim diye, birisi ceza verelim diye mahkeme bir türlü anlaşamaz da mahkeme uzar gider. Bu durum tabii yargının güveninin azalmasına neden olur. Hukuki istikrar bozulabilir. Hanefiler usul ve yöntem belli olmak kaydıyla birden fazla hakimle mahkeme yapılabileceğini kabul etmişlerdir. Burada belki bir hakim yapılabilir ama aslında bir şura olması lazım. Ya da bilirkişi şurası olması lazım. Niye? Çünkü her davada hakim e, tam bilgi sahibi olmayabilir. Yani hakimler her şeyi bilmek zorunda değil. Bunun önüne geçebilmek için bir kurul oluşturulması lazım. O alanla ilgili uzmanlar çağrılması lazım. Hakim mahkemeden sonra da onları dinlemesi lazım. Ya da bilirkişi heyeti oluşturması lazım. Bilirkişiler tam hakimi mukni, ikna edici şekilde bilgilendirdikten sonra hakim karar verme, vermeli. Yoksa aksi takdirde hakim her mahkemenin davanın, her davanın konusuna vakıf olmayabilir. Yani çok hakimli mahkemelerin de olumlu tarafı var. Tek hakimlerin tarafı. İkisinin de olumlu olumsuz tarafları var. Günümüzde sanırsam daha çok çok hakimli mahkemeler var. Yani hakim tek başına karar vermiyor. Üç en az dört kişi toplanıp oy birliği ya da oy çokluğuyla karar veriyorlar. Tek derecelidir mahkemelerimiz. Bugünkü gibi istinaf mahkemeleri yok. Mesela bu zamanımızda diyelim, Ada, diyelim Adıyaman Sulh Ceza Mahkemesi'ne bir karar verildi. Bu karar sonra Antep'teki istinaf mahkemesine gider. İstinaf mahkemesi ya istinaf onu baştan alır, değerlendirir ya da olduğu gibi Yargıtay'a. Yani gördüğünüz gibi bakın üç dört dereceli bir mahkeme var. Orada alttaki yanlış karar verir. İslam hukukunda ise karar kesin ve bağlayıcıdır. Yeni baştan eline alıp incelenmez, istinaf süreci yoktur. Bunun sebebi içtihat, içtihat ile nakz olmaz. Yani bir hakim verdiği karar diğer hakim tarafından bozulamaz İslam hukukuna göre. Doğru mudur? Yani Yanlış karar verebilir, yanlı karar verebilir. Bazen istinafa, bazen istinaf ya da temyiz bazen gereklidir. Ama bazı durumlarda gerek yok. Yani adam diyelim ki kameraların önünde ya da milletin önünde çekip birini vurmuştur. Yani mahkemede diyelim bunun cezası da diyelim elli altı yıldır ya da e, ebedi ceza, müebbet ya da idamdır. Yani bunu kalkıp da istinafa göndermenin bir anlamı yok. Zaten suçlu belli, e, suçun işleniş şekli belli, suçun cezası belli. Yani bir ihtilaf yok. Ama bazı hallerde ihtilaf meydana gelebiliyor, yanlış kararlar verilebiliyor. İstinafa gönderilmesi ya da bir üst mahkemeye gitmesi gerekiyor. Bazen iki nedenden dolayı İslam hukukunda da mahkemeler kararı bozulabiliyor. Mesela bir, usule riayet edilmez. Belli bir usulün takip edilmesi gerekiyor. Eğer hakim, mahkem, mahkemenin hakimi usulü takip etmemişse burada bozulabilir. Ya da karar açık ve kesin bir nasa aykırı olursa, mesela diyelim hırsızlık cezası belli, el kesilecek. Adam tutar, yok ben el kesmeyeyim de bunun bacağını kesecek. Olmaz. Yani bir defa bu, bozul, bu kararın bozulması lazım. Çünkü kesin, açık bir nas var, cezası belli. Ona aykırı ne yapamazsınız, karar veremezsiniz. Böyle haller içtihat hatası değil, hukuka aykırılık olarak. Yani İslam hukukunda içtihat hatası affedilebilir. Hakim evirmiştir, çevirmiştir ama yanlış karar vermiştir. Anlaşılır bu. Bilgisi öyle yani öyle gerek, gerektirmiştir. Ama kesinlikle hukuka aykırı karar veremez. Hukuka aykırı karar verdiği zaman da İslam hukukunda da yine temyize gider. Böyle durumlarda devlet başkanı Kadır Kudat, Kadılar Kadısı, Divan-ı Mezalim temyiz görevini görür. Yani İslam hukukunda üç türlü de, temyiz görevi gören yerler var. Bunlar saydıklarım devlet başkanıdır. Ee, efendim Kadır Kudat'tır, Divan-ı Mezalim'dir. Mahkemelerin kurulması, işleyişi, görev sahası içtihadıdır. Hangi bölgede kaç mahkeme olacak, yetkisi nasıl olacak, tek dereceli mi olacak, tek hakimli mi olacak, çok hakimli mi olacak? Bunu, bu konu içtihadır. Yani devlet başkanı bunu istediği gibi ayarlayabilir. Dolayısıyla istinaf, temyiz, çok dereceli, çok hakimli mahkemeler İslam hukukuna göre kurulabilir. Yani bunlar belki ilk dönemde yoktu ama şimdi bunun, bunun, bunların kurulması önünde hiçbir engel yoktur. İslam hukuku bunları kabul edebilir, bunları alıp bünyesine katabilir. Osmanlı'da temyiz ve istinaf mahkemeler vardı. Meclis-i Tetkikat-ı Şer'iyye, Divan-ı Ahkam-ı Adliye, Mahkeme Temyiz Şeriye Dairesi. İslam biliyorsunuz Osmanlı'da örfi ve şer'i mahkemeler vardı. Şeriata göre ve örfe göre hareket eden, aynı zamanda Osmanlı'da temyiz mahkemeleri vardı.
Arkadaşlar dersimiz burada bitiyor. Kısa kısa aldık dedim, yani yargılama usulünü dört ünite halinde ve kısa kısa alacağım. Çok fazla e, şey yapmayacağım. Yani bilgi yüklemesi yapmayacağız. E, toparlarsak bu haftanın yargılama hukukuna giriş yaptık. Mahkeme ne demektir? Yargılama hukuku ne demektir? Yargılama hukukunun İslam hukukundaki temel kavramlarını, temel literatür, ter, e, literatürünü taradık. Konuyla ilgili araştırma yapmak isteyenler nereye başvuracak? Bununla ilgili temel kavramlardan bahsettik. Bir chat var. Bu chatte ne diyor? Kan davaları gibi. Evet. Arkadaşlar konuşmak isteyen varsa yani mesaj yazın. Konuşun, derse katılın. Dersin zaten amacı bu. Canlı ders. Dersimiz hiç canlıya benzemiyor. Malum kansız cansız geçiyor. Yani çektiğimiz videolardan çok bir fazla farkı yok. İsterim ki söz alıp mikrofonu açıp konuşasınız. Şimdi arkadaşlar burada sorusu olan var mı? Sınavla ilgili gerek bu üniteyle, bu konu dersimizle ilgili sorusu olan var mı yok mu? Hocam sınavla ilgili bilgi verebilir misiniz? Evet. Şimdi sınav ben e, test yapacağım. O sanırsam on beş soru sorduk. yirmi dakika. Geriye dönüş olmayacak sorulara. Sorular kapatılacak. Yani iyi çalışın. Zor soru da var, kolay soru da var. Ee, önceki sınavda biraz puanlar yüksek çıktı. Yani biraz bilmeye yönelik çalışanları ayırt edebilecek şekilde. Süreyi biraz azalttım ki kimse dönüp de kopya çekmesin. dört üniteden sordum. Yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu ünitelerden sordum. Slaytlarını artık kitaptan, çünkü slaytlarda bazı zayıf bilgiler var. Diğer maddelerinden aldığım, başka yerlerden aldığım zayıf bilgiler var. Sadece kitapla yetinmeyin. Bu slaytlara da bakın. Kitaba da bakın tabii. Bunlardan sorduk. Ee, inşallah iyi olur. Çalışın arkadaşlar. Ee, sorular Ö H B T tarzında yine hazırlandı. Yorum, bilgi soruları şeklinde. Hem o yöne, e, sınava yönelik de hazırlık yapmış olursunuz. Benim dersimi eğer dinlerseniz, sorularıma dikkatli okursanız, yani Ö H B T hazırlanmış olursunuz diye düşünüyorum aynı zamanda. Evet, dersi burada sonlandırıyorum. Soru yok. Bir tane chat daha geldi. Chat. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Evet, biz teşekkür ediyoruz. Ee, hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Evet. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.